Selamünaleyküm. Merhaba.
Merhabalar. Selamünaleyküm.
Merak etmesin, o yapamayacak, biz yapacağız inşallah onu da.
Kızılpınar'ın asfaltını özellikle bir proje olarak göstermiş. Yani normalde bir belediyecilik işi olması lazım. Normal rutin işi olması lazım ama özellikle proje olarak gösterilmiş bu durumda.
Şimdi bakın ben size şunu söyleyeyim. Evet, kesinlikle kesinlikle asfalt bir proje değil. <laughs> Asfaltı sen de yaparsın, ben de yaparım. Zaten belediye başkanının görevi yol yapmak. Evet, kaldırım yapmak, park yapmak, bahçe yapmak. Ama benim biraz önce saydığım eserlerden var mı? Öyle bir projesi var mı? Yok ki. Yani onu göremiyorlar zaten yani. Yani annelerimiz içeri kapanmış kalmış. Onlar kendi kaderlerine terk edilmiş. Fakir fukara kendi kaderine terk edilmiş. Çocuklarımız, yavrularımız doğru dürüst gidecek bir oyun alanı yok. Oturup sohbet edecek bir yer yok. Herkes evine kapanmış yani. Bunlar, bunlar, bunlardan bahsetsin etsinler yani, bunlardan. Bakın bu kadar buranın bütçesi çok büyük ya. Nereye gitti yani? Ne oldu peki yani? Tabii bunun hesabını da soracağız. Açık net söyleyeyim mi? Ben bir gün Kızılpınar'da böyle dedikodular, işte başkan şunu yemiş, bunu yemiş, onu yemiş. Ben afişler yaptırdım, caddelere astırdım. Dedim ki her soru sorulur. Bakın her belediye başkanı bunu yapamaz. Cesaret etsinler, çıksınlar. Her soru sorulur, sorulan her soruya cevap verilir dedim. Belediye başkanlarını halk getirir, halk götürür. Biz halkın sesine kulak verdik. O adaylık açıklandığı akşam inanın ki evimiz sabaha kadar tıklım tıklım insanlar doldu ve başkanım biz sizi Çerkezköy'de belediye başkanı olmak olmanı istiyoruz ve belediye başkanı olarak görmek istiyoruz. Halkın, ben her zaman burada da söylemiştim hatırlarsınız. Dedim ki halkın sesine kulak verin dedim. Bakın halk kimi istiyorsa onu çıkarın ama maalesef bu kulak verilmedi. Diğer arkadaşımızı gösterdiler, hayırlı uğurlu olsun diyor. Bizim ne AK Parti ile bir işimiz var, ne başbakanla biz, bizim bir işimiz var. Biliyorsun bu kardeşiniz şanlı, şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yirmi dört yıl sizin evlatlarınıza, kardeşlerinize hizmet eden birisiyim ben. Evet, tekrar söylüyorum. yirmi dört yıl bizatihi Türkiye'nin bir dört bir tarafında sizin kardeşlerinize, sizin gençlerinize hizmet eden bir kardeşinizim ben.
Ve iki bin dörtte Allah'a şükürler olsun emekli oldum. Kızılpınar'a geldim. Belediye başkan adayı Allah gani gani rahmet etsin Möhsün Yazıcıoğlu genel başkanımız tarafında görev verildi bize. Ve genel başkan bize şunu söyledi. Başkan dedi, belediye başkanlığı ateşten gömlektir dedi. Belediye başkanlığının anne karnındaki bebekten tut, mezardaki meftaya kadar hepsinin üzerinde hakkı, hukuku var dedi. Hepsinin hakkı, hukuku var dedi yani. Ve şükürler olsun biz bu görevi aldık. Allah'a hamdolsun on senedir işte Kızılpınar'da yaptıklarımızı gördünüz yani. Ve şunu söyleyeyim size. Her zaman söylediğim bir söz var. Diyor ki aynasıdır kişinin iş, lafa bakılmaz. Ne söylersen söyleyeyim. Başkan sen o kadar söyle ki arkana dön bir bak. Sen Kızılpınar'da ne bıraktın? Bunu söyle bize yani. Doğru mu söylüyorsun? Çerkezköy'de ne bıraktın? Onu söyle. Veliköy'de ne bıraktın? Onu söyle. Yani her belediye başkanları meydana çıktığı zaman kendi eserleriyle kendilerini anlatmaları lazım. Bakın, biz başbakana oy istiyoruz, biz AK Parti'ye oy istiyoruz. Kıymetli Vezirköprülü hemşerilerim, böyle bir şey yok ya. Başbakan gelip burada size hizmet etmez. Başbakan gelip sizin yolunuzu yapmaz. Başbakan gelip sizin burada dertlerinizi dinlemez. Başbakan gelip sizin burada aşsız, işsiz insanınıza iş, aş bulamaz yani. Çünkü başbakan zaten dünyayla uğraşıyor. Bir de gelsin bu Çerkezköy'ümüzle mi uğraşsın yani? Onun için değerli Vezirköprülerim, ne olur hizmetçinizi çok iyi seçin. Bu sözlere de itibar etmeyin. Bakın Çerkezköy'de on beş gündür geziyoruz. İnanın, Allah sizi inandırsın. Bak dün Uzun Köprüler Derneği'ndeydik. Aynen şunu söylüyorlar. Başkanım siz gelmeseydiniz biz C H P'ye oy verecektik. Gittiğimiz her yerde bütün esnaf öyle. Dernekler öyle. Sivil toplum örgütleri öyle. Yani biz AK Parti'ye zarar vermedik. Biz AK Parti'yi bölmedik. Kim ne derse desin. Kim bunu söylüyorsa sizi kandırıyor ve yanlış söylüyor yani. Biz sadece halkımızın sesine kulak verdik. Çerkezköy, Veliköy, Kızılpınar halkına, işte biraz önce Veliköy'deydik. Halkımızın sesine kulak verdik ve şükürler olsun halk böyle istedi. Biz bunun için yola çıktık. Yola çıkarken de dedik ki pırıl pırıl her zaman Türkiye'nin sigortası olmuş, şaibesiz. Gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman başı derde girmişse Möhsün Yazıcıoğlu oraya koşmuş ve olayları durdurmuş ve hemen memleket, vatan Türkiye lehine neyse o kararı aldırmış ve Türkiye selamete kavuşmuştur. Türkiye'nin daima sigortası olmuş.
Büyük Birlik Partisi'nin bayrağı altında biz bu görevi aldık ve burada ben ilçe başkanıma, il başkanıma, genel merkeze ben çok teşekkür ediyorum ve bu şekilde biz yola çıktık. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim kimseyle bir şeyimiz yok. Biz ne yapacağız? Eserlerimizi anlatacağız, yaptıklarımızı anlatacağız ve sizler de otuz Mart günü inşallah sandık başına gittiğiniz zaman bu tercihinizi yapacaksınız. Kimseyle bir işimiz yok. Barış içerisinde yarış yapacağız. Benim milletim, benim gençlerim, benim yaşlarım, benim annelerim, benim kardeşlerim artık at gözlüğüyle bakmıyor. Artık herkes akıllı. Artık internetler var, artık medya var, radyo var, televizyon var. Her şey görünüyor. Her şey görünüyor.
Bakın hizmetler, yapılan hizmetler ortada. Yapacakları yaptıklarının teminatıdır. Doğru mu?
Aynen öyle.
Bundan sonrasında demek ki siz kim daha çok hizmet etmiş, kim daha çok eser ortaya koymuş, bunu da alnının akıyla anlatıyor. Ona vereceksiniz demek ki oyunuzu. Güzel kardeşim, bu bir genel seçim değil, bu bir yerel seçim. Burada yönetecek olan Allah'ın izniyle inşallah Faruk Korkmaz olur, değil mi? Sizin oyunuzu verirken düşüneceğiniz budur yani. Genel seçim olsa buyurun, gönlünüz hangi partideyse. Ama bu bir, tekrar söylüyorum, bu bir belediye seçimidir. Burada siz belediyeye gittiğinizde kimi görmek istiyorsunuz orada? Sizi muhatap alacak olan, size güler yüzüyle, tatlı diliyle kucak açacak olan, derdinizi, sıkıntınızı dinleyecek olan kim? Takdir sizindir, siz oyunuzu ona vermelisiniz.
Adaylık süreçleri maalesef bazı partilerin e, kendini biraz daha geniş tanıtma amaçlı hileleri. Niye? Tekirdağ'da bunu yaşadık. on bir tane aday adayı vardı Tekirdağ'da. Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı için AK Parti söyleyelim. on bir tane aday orada bir ay, iki ay bir şekilde umutlandırılıp, vaatler verilip, sahaya çıkartılıp işte biz aday adayıyız, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, işte hep birlikte hareket edeceğiz deyip daha sonra Ahmet Aygün'ü eski iki dönem önceki belediyeyi kaybeden ama genel merkezleriyle ilişkileri iyi olan Ahmet Aygün tepeden indirilerek aday adaylarının hepsi bir kenara atılıp o aday yapıldı. Şu anda da sahada. Bu gösteriyor ki evet, aday adaylıkları çok da böyle adaletli bir şekilde adayların yarıştığı bir alan değil. Maalesef genel merkezlerin, bazı parti genel merkezlerin hile
İşte bak adını söylüyorsun, hile yapıyorlar diyorsun.
şeyi oldu. Evet, hile yapıyorlar.
Yani işte biz de bunu anlayamıyoruz yani sıkıntı burada yani.
Yani söylüyoruz yani bunu
Biz de anlayamıyoruz, o konuda hemfikiriz, sıkıntı yok.
Ha yani hile hile yapılıyor yani bir şeyler var yani.
yapıyorlar maalesef.
Aynı fikirdeyiz.
Ama bizler inanın Sayın Başkanım da söyledi. yirmi bir yıllık siyasi hayatımızın hiçbir döneminde Muhsin Başkan'ın olduğu veya olmadığı hiçbir döneminde kimseye yalan söylemedik. Kimsenin karşısında omurgasızlık yapmadık. Dosdoğru bildiklerimizi dimdik bir şekilde söyledik ve emin adımlarla yürüdük. Halkımız bize oy olarak teveccüh göstermese de biz bunu yaptık. Niye? Çünkü Türkiye'de dürüst insanların da siyaset yapması gerektiğine inandığımız için. Bunun için yapmaya devam ediyoruz ve inşallah da canımızın, kanımızın son damlasına kadar da dürüst insanların siyaset yapmasını yapacağız ve yapanlara da kol kanat gereceğiz.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Evet.